Hepinize günaydınlar diliyorum. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Uyandık. Şimdi ben ekmek almaya gidiyorum. Şok markete gideyim dedim. Orada bir sucuk var. Sultan sucuk diye, tadını çok beğeniyoruz. Onu alacağım. İşte ekmek, peynir, günlük ne şey ihtiyacım varsa onu almaya gidiyorum şimdi. Öyle yani. Dün şeye gittim, Ümraniye'ye gittim. Size çekim yapamadım. Koton'dan aldıklarım var. Onları göstereceğim daha sonra. Şimdi markete gideyim, karnımı doyurayım, kahvaltımızı edelim. Hadi görüşürüz. Evet canlarım, tekrardan merhabalar. Yeniden bir alışveriş yaptım. İkinci kez alışverişe gittim. İlkinde kahvaltılık almıştım biliyorsunuz. İkincisinde de işte hani bizim alışverişlerimiz günlük olduğu için iki kere falan gidiyorum. Aslında şöyle bir toplu alışveriş yapmak lazım ama fırsat lazım onun için. Hani bir yaratmak lazım. Şimdi ben size aldıklarımı göstereyim. Bugün kıyma aldım. Annem dedi ki çiğ börek yapalım. Tamam dedim ben de. Ondan sonra çocuklara işte şey aldım, dondurma aldım. Şu Fair'in Bim'de dondurması 59 liraya geliyor arkadaşlar. Gayet de şey güzel, tadı çok güzel. Hemen erimeyen cinsten. Çok beğendik biz bu dondurmayı. Biraz domates aldım, sivri domatesden 9.90'dı kilosu. Havuç aldım, 20 liraydı kilosu. 2 kilo kadar aldım. Bunu sıkıyoruz. Bir de yanına elma aldım. Karabiber aldım. Karabiber maşallah 60 liraydı şu kadarcık paket. Şaşa kaldım yani. Ama aldık, yapacak bir şey yok. Kuşumuzun yemi bitmişti, onu aldım. Bir de onun yanında ona ballı kraker alıyorum. Bunu çok seviyor yani, 3-4 günde falan bitiriyor. Ondan sonracığıma bir de buzdolabı poşeti aldım arkadaşlarım. Bitmişti. Yani böyle şimdi güzel bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da annemle kendime şöyle güzel bir Türk kahvesi yapayım dedim. Vallahi canım istedi. Ben normalde kahveyi pek içmeyen insanım ama aslında günde bir defa için diyorlar. Ben de kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Şimdi kahvemi yapacağım. Ondan sonra da çiğ böreğe girişeceğiz.
Ne? Üçünden de istiyorum.
Tamam, üçünden de vereceğim.
Ben bundan daha önceden almış mıydık bundan?
Fıstıklı.
Daha önceden almış mıydık bundan?
Sanırım almıştık tabii ki. Feyri'nin zaten bütün dondurmalarını aldık. Bir önceki hatırlarsan Şeydi, karamelli kurabiyeliydi.
Ne kadar büyük
Evet, çikolata fazla geldi değil mi?
çikolata. Azalt biraz.
Onu abine veririz. Çok güzel oldu yeşil. Ben de yeşil çok severim.
Ben de. Biliyor musun abimin bu Fevri dondurmasının daha önceden yeşilliğini sevmiyordu.
Hı. Evet. Öyle mi? Sen şimdi bunu götür abine ver.
Hatırlıyorum.
Dikkat et ama.
Uy.
Tamam, dökülmesin anneciğim.
Su.
Hı. Bunu da sana verelim. Sana çay kaşığı vereyim mi Ada?
Çay kaşığı.
Hı.
Olur.
Daha rahat yersin.
Zaten hep öyle yiyorum. Anneannem hep öyle veriyor.
Al bakalım. Afiyet olsun canım.
Tek elle tutuyorum.
Evet. Bunlar şimdi burada dursun. Kuşumuzun yemini verelim. Evet, kahvemiz hazır. Bol köpüklü. Sanırım bütün vloglarımda ilk defa kahve yaptım diye düşünüyorum. Çünkü diğer vloglarımda hiç yapmadığımı düşünüyorum. Hatırlamıyorum yani. Hadi bu ilk olsun ve devamı gelsin inşallah. Bizlere de afiyet olsun. Hadi canlarım, sizler de yapın birer kahve de şöyle karşılıklı içelim. Bulaşık makinemde limon kullanıyorum arkadaşlar. Eskiyen limonlarımı, yani artık biten limonlarımı atmıyorum. Bulaşık makinesine atıyorum. Çok da güzel parlatıyor. Siz de yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani doğal bir temizleyici.
Bardakları niye elimde yıkıyorum? Çünkü sürekli bir su sirkülasyonu oluyor ya, çocuklar içiyor koyuyor, içiyor koyuyor. Hani kendisine ait bir bardak olmadığı için ev ahalisinde içen tezgaha koyuyor. Dolayısıyla ben onları elimde yıkıyorum ki hani tekrardan şey olmasın diye. Tabakları da makineye yerleştirdim. Geliyorum canım. Gel gel anne gel. Annem de bana soruyor. Şimdi kahvelerimizi içtik. Tezgahı temizledim. Rahat rahat çiğ böreğimizi yapabiliriz. Gel hayatım gel. Mutfağımın gülü. Dün taksit yatırmaya gitmiştim arkadaşlarım. Aldığım tencerelerin işte elektrik süpürgesinin ilk taksitini yatırdım. İnşallah devamı hayırlısıyla tez vakitte bitsin. Ödeyelim, kurtulalım. Oradan da çıkışta annem dedi gel dedi şöyle bir mağazaları dolaşalım falan filan dedi. Girdik Koton'a, indirimli ürünler vardı işte. Bunları aldık. Şöyle mevsimlik bu. İlkbahar ve sonbaharda giyilebilen türden triko cinsi. Çok güzel, çok beğendik. 150 liraya aldım bunu. Ondan sonra şunu aldık. Tişört. Bunu annem kendisine aldı işte.
Sonra bir de kardeşime birkaç bir parça bir şey aldık. Şu eşortman takımından bizim oğlanda da var. Umutcan da giyiyor. Gel dedi Sinan'a da alalım şundan dedi. Çok rahat alt. 300 liraydı bu. Hem dışarıda hem ev içerisinde giyilebilen türden. Şöyle bir tişört aldık. İşte sahnede giysin diye. Ondan sonra şunu da LC Waikiki'den aldık arkadaşlar. Gömlek türünde. Şöyle göstereyim. Açamıyorum tek elle çektiğim için. Şuna ne yaka deniyor? Hakim yaka mı deniyordu? Öyle bir şeydi sanki. Bu tarz gömlek tişörtleri seviyor Sinancım. Bunu da Sinancığıma aldık. Güle güle giysin inşallah. Yani dün böyle bir alışveriş yapmak istedik. Evet canlarım, şimdi çiğ böreğimiz için kıymamızı koyduk. Üzerine 2 baş soğan doğruyoruz rondoda. Sirkesi, sirke, tuz ve karabiberini de koyduktan sonra iç harcımız hazır olmuş oluyor.
Sirke, tuz, karabiber. Çok az da su.
Öyle mi?
Yarım çay bardağı tabii. Şöyle biraz karabiber. Hı. Tamam. Çünkü şey oluyor. Kuru oluyor. Hamurunu yoğuracağız. Karabiber biraz daha atmayayım. O da şey yapıyor bu sefer.
Acı diyecek bu sefer değil mi?
Evet, iyi böyle.
Tamam.
Şimdi hamura geçelim. Olsun biraz fazla.
Tabii tabii.
Şimdi ziyan olmaz.
Yine göz kararı unumuzu koyduk.
Hemen hemen yani bir yarım kilodan fazladır.
Evet.
Şöyle biraz tuz.
Tuz.
Su.
Bir yemek kaşığı sirke koydun.
Sirke koydum.
Hamuruna da sirke koyuyoruz.
Evet.
Tamam.
Biraz tuz, un göz kararı. Şimdi su koyacağız.
Tamam. Su.
Evet. Ağır da olur. Ağır yapsın bakalım. İşte şeyi de öyle yapacağım. Ara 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 yaptı kadın. İçli köftenin dışını.
Ne?
Bak ne güzel yoğurmuş vallahi.
Evet.
Şimdi açmaya geçiyorum. Şimdi böyle açıyorum.
Hı.
Birkaç tane açıp içine öyle koyacağım.
Sen bunları aç aç. Sonra kilo aldım de.
Evet, evet, hayatımda ilk defa 61 kilo olmuşum.
Ya arkadaşlar şimdi biz dün Ümraniye'deydik ya.
İnanamıyorum.
Normalde evde tartı var. Tartılıyoruz. Ben 45 kilo çıkıyorum. Sen 57 miydi?
Ben de 55, 57 mi?
57 idi. Heh, 57 çıkıyor.
57 idi. Çok hayatımda.
Adı da işte 22 mi ne falan öyle çıkıyordu.
Evet.
Dün işte Ümraniye'ye gittik. Ondan sonra bir amcaya tartılalım dedik. Ben 49 kilo çıktım. Annem 61 çıktı.
Sen de kilo al. Evet.
Ada da 24 çıktı.
Hayır ben
Acaba hangisi doğru, hangisi yanlış?
işte bilemiyorum. Bir kere daha tartılırız dışarıda.
Evet, bulamadık. Hani bulsaydık onu da tartılırdım diye düşünüyorum.
Eczanede de tartılıyor ama.
Sanırım ya kilo aldık ya da amcanın tartısı yanlıştı, bilmiyorum.
Ben aldım. Ben bilmiyorum da 61 kilo.
Ay sinirim bozuldu. 49 kilo olmuşum, şaka gibi. Zaten boy 1.50.
Aynen.
45 kilo benim için çok idealdi yani. Hala hamur işi yiyorum ama. Hala.
Ben senden de kısayım. <laughs> Daha da şey.
Ay yok canım, sen benden kısa değilsin.
Şey ne diyeceğim. Gençliğimde ben çok zayıftım. Onun için yani çok geldi bana kilo.
61 olmuşsun anne.
45 kiloydum ben. Herkes bana yani 37,5 kiloydum ilk evlendiğimde.
Evet. Evet. <laughs> Annemde bel yoktu yani arkadaşlar.
Tabii.
Düşünün şimdi maşallah. Toz toparlak oldun.
Evet, aynen. Bir de akşam yiyoruz ama çok gece de yiyoruz yatmadan.
<laughs> Ay şaka gibi, benim o 4 kiloyu vermem lazım. 49 kiloyum. Eğer ki doğruysa tekrar bir tartılmamız lazım.
Bilemiyorum. Eczaneye tartılalım daha iyi bence.
Eczaneninki daha evet akıllıca olabilir. Doğru. Çok mantıklı.
Bence de. Evet, eczaneye tartılalım.
Öyle yaparız. Hala hamur işi.
Ama 40 yılda bir yapıyoruz.
Hala homini gırtlak.
Ne zaman yaptık? Ben kaç senedir yapmıyorum.
Biz de boğazımıza düşkün insanlarızdır. Yani severiz yemek yemeyi, değil mi?
Aynen.
Ama ben hani ne kadar yesem de kilo almazdım ama maşallah 4 kilo birden artmış.
Ama işte gece.
Hayırlısı, ne diyelim.
Öyle canım.
<laughs>
Kilo alırsın. Bana eskiden kilo alsana kilo alsana derlerdi.
Ha, demek ki belirli bir yaştan sonra mı alınıyor acaba o kilolar?
Şimdi de
Dikkat etmiyorsun.
30'dan sonra aldım ben. Ama bu kadar değildim ki ben.
Ama oldun artık, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey, ne yapalım?
<laughs> İşte öyle diyorum ya.
Yaş da geçiyor. Küçük değiliz ki.
Aynen öyle.
Ben böyle koyuyorum elimle çünkü öbür türlü şey oluyor.
Koy canım, ne olacak anne?
Çatalla. Ne bileyim. Şöyle yapalım.
7-24 ellerimiz sudan çıkmıyor zaten arkadaşlar.
Aynen.
Ev hanımları böyle değil mi ya?
Mutfaktan çıkamıyoruz ki.
Bayağıdır da çiğ börek yapmıyorduk.
Ben mi? Evet.
Değil mi?
Aynen.
Bir kere daha yapmıştık. Benim vloglarımın ilk zamanlarına bir sene falan olmuştur.
Seneler oldu ya. Daha fazla.
Seneler olmamıştır. Hayır canım, bir kere daha böyle bir çekim yapmıştık ama orada biraz daha böyle acemiydim, konuşamıyordum.
Öyle mi? Olabilir.
Şimdi maşallah cırcır böceği gibiyim.
Aynen.
Hı.
Bunları kesmeye gerek yok çünkü şey zaten. Boyutları iyi yani.
Umutcan da çok sever.
Çok. Bir kere yapmıştım, nasıl yedi? Kaç tane?
Minik boğa.
Bak.
Kızgın yağ olacak. Böyle.
Tabii kızgın yağda olması için yağ kızmadan atılırsa o hamur yağ çeker.
Bol ve kızgın yağ. Bol yağ. Yağ çeker.
Hiç güzel olmaz.
Bir de şöyle yapalım ben. Önceden yapalım. Kabarması için. Bir bakayım sen sonra bak. Biraz daha olsun.
Çünkü yardım etmeyi çok seviyorum.
Yandım.
Korkma.
Ay, yanıyorum.
Yanıyor musun?
<laughs> Tabii sıçradı. <laughs> Kendimi çekim uğruna feda ediyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. <laughs>
Anne, ben şuraya oturup size yardım edebilir miyim?
Efendim canım. Tabii ki edebilirsin.
Çünkü yardım etmeyi çok...
O minilik ellerle bize çiğ börek mi açıyorsun sen he?
Yardım ediyorum.
Anneannene mi çektin sen? Anana benzememişsin. <laughs> Vallahi billahi. İkisi de burada. <laughs> Aferin kız.
He tamam. Şey gibi değil mi anne, böyle soğanlar oluyor.
Böyle bak, böyle katlayacağım.
Biliyorum.
Katla, buralarına da çatalla ben yaptım ya, sen de yap. Böyle böyle.
Tamam.
Şimdi onu da koyalım. Kızar. Tamam, olmuş artık o.
Dur, şuraları var.
Elbisen çok güzel Neslihan.
Adayı banyo yaptıracağım da o yüzden giyindim.
Tamam, eline sağlık.
<laughs>
Şimdi ben onu yapayım.
Şimdi kaç tane kızarttım dedin?
30 taneye yakın tabii.
Vallahi.
Burada bak saydım.
Şimdi anam kızartırken ben de adayı bir yandan banyo yaptırdım. Şunlar da arttı. Dedi ki bunları bir buzdolabı poşetine koyalım dedi ama böyle üst üste koyarsak yapışır diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yaptım, yöntem. Şöyle. Bunları da buzluğa atacağız. Daha sonra istediğimiz zaman alır kızartır yeriz. Değil mi?
Hazır güzel.
Bak böyle iyi oldu.
Orada da kaç tane var yine orada da.
Birbirlerine yapışmadan bu şekilde koyacağım. Bak.
Bunlarda 17 tane çiğler.
Öyle mi?
Evet saydım.
Maşallah. İyi, çok iyi çıkmış.
Ama işte hamur yoğurma makinesi de iyi oluyor.
Bayağı şeyini tutmuşsun yani, hamurunu. Fazla tutmuşsun.
Evet, tuttum. Ben tuttum. Öyle koyuyorlar ya dolaba. İyi oluyor.
Bak böyle.
Hazır.
Bu daha iyi oldu böyle.
Tabii öbür türlü gidecekti değil mi?
Arada tabii poşet olunca daha sağlıklı.
Ay Ada da bir seviyor banyo yapmayı.
Değil mi?
Bir seviyor maşallah. Bana çekmiş bu konuda.
Şunlar da yapışmadan halledeyim de.
Hı. Şunu da şöyle. Başka var mı?
Şu kalanını da peynirli yapıyorum işte. Bir 4-5 tane kaldı.
Şurada da vardı benim. Hı. Hı. Bayağı da çıktı bak.
Eli bereketli.
Şöyle. Çok iyi oldu.
Şunları da peynirli yapacağız.
İyi hadi. Bunda da yok mu? Teyzeleri kızım mislendi mislendi. Şunu kullanıyorum, saç açıcı. Ada yıkandıktan sonra şu tepesindeki şu bölüm maalesef zor açılıyor. O yüzden bu Dali'nin saç açıcısını önerdiler. Bayağıdır kullanıyorum ve işe de yarıyor.
Ayağıma elime geldi, telefona geldi.
Eline mi geldi? <laughs>
Telefona geldi, bir de parlıyor.
Aa!
Çok severim.
Şimdi böyle tarayalım seni.
Niye buna tarıyorum? Parıltılı şey bulamadım ama parıltılı tarak.
Parıltılı tarağımız hiç yok ki bizim kızım.
Alırdık.
İyi alırız bir tane sana. Pembe.
Hayır.
Öyle yaparız.
Ama parıltı.
Parıltılı, tamam. Evet canlarım, artık dinlenme saati oldu. Çaylarımızı koyduk. Çiğ böreğimiz hazır. Ellerine sağlık minik kuşumun. Ben adayı yıkarken işte annem de bunları halletti. Bir kısmını da buzluğa koyduk. İyi oldu. Önümüzdeki zaman içerisinde de onları tüketiriz diye düşünüyorum. Artık akşam oldu, saat 18 civarında şu anda. Esra Erol'u bir oturup izleyeyim. Zaten az bir zaman kalıyor. 40 dakikası falan kalıyor. Öyle yani çayımızı artık içelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bir günlük vlog oldu. Biraz daha kısa tutayım istedim. Çünkü süreyi uzun tuttukça insanlar bence sıkılıyor gibime geliyor. Bilmiyorum öyle mi, ben mi hissediyorum? Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim. Hani kısa mı tutayım yoksa uzun mu olsun? Bilemedim. Size bugün işte karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalıştım. Vlog çekmeye çalıştım. Umarım beğenerek, severek izlemiş olduğunuz bir vlog olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Destekleriniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Her gün teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yeni bir vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.